Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Super Bear Adventure oynuyoruz. Arkadaşlar, şundan hemen sesini kıstım iyice. Tamam. Evet arkadaşlar. Bugün size Kaplumbağa köyündeki e, stickerların yerlerini göstereceğiz. Göstereceğim yani. Hatta azıcık daha kısabilirsem. Tamam. Hemen gidelim Kaplumbağa köyüne. Arkadaşlar. İlk ilk oyundan başlıyorum. Şuradan geldik. Burada. Buradan geldik. Şuradan yapacağım. Ve burada evet. İkincisi burada. Üçüncüsüne de gelelim ama. Hemen arkadaşlar bayağı çok hızlı bir şekilde. Üçüncüsünde. Sen buraya nasıl geldin lan? Üçüncüsü de burada. Arkadaşlar Allah anam. Evet arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna gelmedik. Şimdi gelsen. Hop çatırt. Hop çatırt. Başlangıca geri dön diyelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben bütün ayıcıkları kurtardım. Yani hepsini kurtarmışım. Evet arkadaşlar. Azıcık şurada dolaşacağım. Şuradan bir gol atayım. Atabilirsem eğer. Olmadı arkadaşlar. Şuradan bir deneyeyim gol atmayı. Ve arkadaşlar gol. Top kovana gitti. Ama nereye gitti? Evet mükemmel. Top tekrardan.
Neyse. Evet, şuradan çıkıyorum arkadaşlar. Mükemmel gözüküyor. Ekran fotosu aldım. Hemen şuradan kırpayım. Şuradan şunları da aslında siyahla boyarsak şu şekilde bunlar gitmiş olur. Evet arkadaşlar. Bu videoda bunun, bunun hiçbir alakası yoktu biliyorum ama olsun artık. Yapacak bir şey yok. Çünkü arkadaşlar şunların gözükmesini çok istemiyorum. Mükemmel bir fotoğraf olacak. O kadardan da bir şey olmaz çünkü ekrana gelmiş o kısım. Yani o kısmını boyamama gerek yok arkadaşlar. Şu anda buralarını boyuyorum. Güzelce. Allah. Boyuyorum. Şu şekilde arkadaşlar. Şunu da boyadım mı? Tamamdır. Hı. Evet, mükemmel bir fotoğraf oldu. Bitti. Fotoğrafları kaydet dedim. Ve arkadaşlar tamam. Şunu da binelim. Ve evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna gelmişizdir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz videoya like atıp abone olmayı, beğenmediyseniz de abone olduysanız abonelikten çıkıp videoyu, videoya dislike atabilirsiniz. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.